Oğlum tekme atacak, tekme atacak, tekme atacak. Tekme atıyordu az daha buraya. Alo, Graham Bell'le mi konuşuyor? Arkadaşlar Zelve'ye giderken yol üzerinde aynalı kilise vardı. Geçen sefer geldiğimizde uğramış mıydık?
Hı hı.
Sanki tepeden uğramıştık, çekmiştik fotoğrafı da gitmiştik Zelve'ye diye hatırlıyorum.
Buraya görmüştük ama girmemiştik galiba.
Şimdi bu, ne, bu çocuğun elinde neden bu var diyebilirsiniz. Şimdi ben burada pirinç yapamadığım için pirinç yerine geçecek yarısını pirinç patlakları. Geri kalanında vanilyalı rice cream getirdim. Otel odasında. Akşam dönüşte onu yerim. Ama bizim şu an aciliyetinden Plazita'nın uyguna yüz yirmi gramlık tavukları var ya, pişmiş.
Hı hı.
Ondan bulmamız lazım. Zelve dönüşü tavuk araması. Gerekirse Avanos'a gitmemiz lazım. Kesinlikle bulmam lazım.
Gideriz gideriz. Buralarda da buluruz.
Yoksa benim buradaki şeylere gücüm yetmez. üç yüz gram tavuk için seksen lira, bir yüz altmış lira mı vereceğim günlüğüne? Enayi miyim ben?
Evet.
kırk liraya kapanıyor ki. Şimdi bakalım aynalı kilise tarihini buranın bilmiyorum. Bunun gibi var ya burada on binlerce var. Baksana. Ha evet, aynalı kilise orasıymış. Belli ama bak kiliselerin ilginçtir. İzmir'de, Efes'te de var.
Hı hı.
Kiliselerin hepsinin üst tarafında ekstra böyle onların Hazreti İsa'yı simgelediği, portre koyduğu yerlerde genelde kapılar, pencereler var.
Hı.
İstisnasız kilise girişlerinin üstünde tekli bir pencere ya da pencere yoksa da bir tablo var. Bu arada şey biliyor muydunuz bilmiyorum.
Evet.
Evet diyor bu da.
<laughs>
Katoliklerin, Ortodoksların ve Protestanların arasındaki, tabi Protestanlarda hiçbir şekilde herhangi bir obje bulamazsınız. Heykel bulamazsınız. Katoliklerle Ortodokslar arasında şamdanların biri işte altı başlıdır, birisi örnek veriyorum yediydi, yanlış hatırlamıyorsam, hatırlıyor da olabilirim. Üç tane temel Hristiyan mezhebinin, aslında üç farklı din. Hepsinin kiliseleri birbirinden farklı. Zaten Protestanlık isminden de belirlendiği gibi protesto ediyor her şeyi. Katoliklerin yaptığı ne varsa protesto etme eğiliminde. Temelinde ikisine de protesto ediyor ama içlerinde en azından Hristiyan mezhebinin, üç farklı Hristiyan dininin içerisindeki en makul şunu kullanıp bir insanın, beşeri bir insanın hata yapabileceğini düşünüp Papa'ya hatasızlık, Tanrı'nın yeryüzündeki elçisi Tanrı yerine koyarak onu haşa hata yapmayacağını kabul etmiyor. Siz ne saçmalıyorsunuz diyor Protestanlar. Bu noktada Protestanlara hak verdiğim birçok nokta var. Daha anlatırsın da bu bitmez. Çok severim şeyleri, dinler tarihi derslerini.
Sen bu konuları bil, evet bu konularda bir şeyin var.
O kadar çok vardı ki kafam karışıyor artık. Mesela şeye gidiyor. Şimdi anlatırken Yahudilik mezheplerine gidiyor kafam. Aynalı kilise. Aynalı kilisenin önünde bir tane drone var.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynalı Kilise bu kadar arkadaşlar. <laughs> Oo, güzelmiş burası.
Kilise var, manastır, güvercinlik var. yirmi lira giriş efendim. Kişi başı yirmi lira.
İçeride ne var abi ekstra?
Duvar resimleri olur abi.
Yani sağa sola burası büyüyor mu? İçeri doğru.
Manastır var, kilise var, manastır var, yukarısı var, güvercinlik var, sığınak var.
Girelim mi?
Dolaşalım gelelim. Bir de yanlarda şeylere bakalım, evlere bakalım. Videoyu alırız.
Bilmem, gire, girmeye gerek var mı sence?
O bizim uydurup da bulamadığımız bak ateş, ateş. Buraya durduk yere yirmi lira vermem. Bunun aynısı. Boşuna para vermeye gerek yok.
Ya böyle her yer zaten böyle, hiç gerek yok.
yirmi lira ona vereceğimi tavuk alırım.
<laughs> Al işte.
Sana müze kart çıkartmam Zelve'de de bedavadan Zelve'ye gidelim. Buna yirmi lira vereceğine otuz liraya müze kart çıkartayım zaten.
Tamam öyle yapalım. O zaman dönelim ya, ne diyorsun?
Gel şuradan şöyle fırlayalım.
Bak biz de bir dilek mi assak buraya ya?
Boş boş konuşma ya, ne dile. Allah'a dua et. Saçma sapan işler. Bu yol neye hatırlattığını anlamadın mı hala?
En son Eymir'de böyle çamurlu bir yolda yürümüştük.
A T V turu.
He, A T V turu evet on.
Geç pandemide geldiğimiz şeyde A T V turu yapmıştık ya. A T V turu yaparız ya.
Yine A T V turu bakalım, eğer kalabalık bir grup olursa gireriz, birlikte katılırız, ne olacak? Kalabalık.
Bir tane turcuyu kafalarsam, kanka olursam bize özel rehberlik yapsın. Eğleniriz beraber.
Aynalı kilise bu kadardı.
Arkadaş anarkisi de tırt çıktı. Evet arkadaşlar, şu an yağmur yağıyor.
Yağmurluğumuz yok, şemsiyemiz yok ama
Emre deve ıslanmasın diye devenin üstünü örtmüşler. Bu hayvan bunlara alışkındır ya, kurban olayım. Emre bir deveyle oynaşsana.
kanka bunun ağzına baksana, beni yer.
Kanka bu niye ölmüş gibi eskimiş bu? Birader sen niye ölmüş gibisin? Deve aynı bizim yayladaki mallar gibi kokuyor. Arkadaşlar burada normalde drone uçuracaktım ama yasak. O yüzden drone'u buralarda uçurmayacağım. Benzeri olduğu için çoğu. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor ama biz elbette ki geziye devam ediyoruz. Çünkü saftirik miyiz, Karadeniz çocuğu muyuz o belli değil.
Karadeniz.
Çünkü öyle çok ıslatan bir yağmur değil. Turistler hep kendilerine böyle şemsiye almış şöyle.
Buna bizim orada şey çiselemek.
Burada bizim anımız var. Buradaki anımızı anlatır mısın Emre?
Biz buraya işte daha kaç sene önce? altı sene
İki buçuk. Ne altı senesi oğlum?
oluyor mu?
Pandeminin nasıl attın ya? İki buçuk sene, iki buçuk, üç.
<laughs> Aynen, pandeminin başlarında üç kişi gelmiştik işte, yanımızda Ömer.
Burada bir şey olmuştu.
Gözlük kaybetmiştik, başka bir şey olmadı ki.
Tamam işte bu böyle mi anlatılır? Burada gözlük kaybetmiştik, bir şey olmadı ki.
Tamam işte. Anlatıyorum oğlum, dinlesene.
Heh.
Üç yakın arkadaş buraya gelmiştik. Ömer de vardı. Ve ta ileriki, ileriki taraflara gittiğimizde
Ta dediği de şuralar.
aynen ta ilerlere gittiğimizde arkadaşımızın gözlüğü kayboldu. Ve gittiğimizde fark ettik gözlüğü kaybolduğunu. Sonra tekrardan geri girdik.
Ve inanılmaz bir sıcak vardı. Yanıyorduk ama.
Hava yanıyordu yani.
Pişiyorduk yani sıcakta.
Bir de gözlerimizi de şey yapamıyorduk, açamıyorduk. Çok fena güneş vardı. Sonra işte buralarda, yerlerde, bak topraklarda falan aramaya başladık.
Yani bu gittiğimiz tüm yollarda biz teker teker nerede oynadık, birbirimize nerede espri yaptık, nerede şakalaştık, nerede koştuk hepsine baktık. Ama bulamadık çünkü içeri taraflarında şeydi büyük ihtimalle. Cave'ler var. Mağara işte. Hep falan İngilizcen çok iyiymiş. <laughs> Mağaraların içine gir çık yapıyorduk. Biraz saftirik olduğumuz için o konuda. Birinde girerken kaydık çünkü bir yerde Ömer'i ben tuttum. Sen arkadaydın. Biz kayıyorduk falan.
Evet evet. Orada bir şey oldu.
Orada bir güme gitti yani. Şimdi bakın burası Zelve Açık Hava Müzesi. Bunlar yurt dışından geziye geliyor. Niye somurtuyorlar?
Kanka çünkü adamlar soğukkanlı. Bizim gibi değiller.
Niye biz saftirik miyiz?
Adamlar bu gibi yerleri her ülkede görüyorlar. Görüyorlar.
Evet arkadaşlar, Emre'nin engin bilgilerinden faydalandık.
Konuşamıyoruz artık.
<laughs> Aha görüyorsunuz. Bir dünya harikası değil. Burası dünya harikası sayılmıyor. Islandığı için korkudan koşuyordu. Şuralar lav düşecek çocuklar. Oğlum yuvarlansa ne gülerim ya.
Güler misin?
Ben de gülerim valla.
Burada hatta meyve vardı ağaçlarda. Ne yiyorduk? Dut.
Şeftali. Şeftali. Bak şunlar çağla zaten.
Şeftali, dut.
Şeftali çağla. Tut var mıydı ya? Yoktu herhalde tut ya. Şeftali vardı. Erik vardı hep.
Emre'nin beni çekmesi lazım ama çok da bir şey beklemiyorsunuz bazen.
Ver kanka.
Kendi kendinize yetiyorsunuz yani.
Ver ver.
Arkadaşlar olay mahalli hayır hayır. Buraydı bura, gel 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 hayır hayır.
Hayır hayır.
Şurasıydı. Orada şeyler var. Sizi gözlüğü kaybettiğimiz olay mahalline götürelim. Burası diğer açık hava müzelerine nazaran biraz daha şey. Ne denir? Küçük. Daha çok üç güzeller gibi değil mi? Şu tarzda şeyler var. Birader aşağı doğru burası iniyor. Buraydı ya da bir yandaydı. Şuradan kafamıza kaya düşse ne olur?
Burası gidiyor mu bir yere? Burası bir yere gitmiyor oğlum.
Bura değil miydi birader?
Yok yok.
Ha, yan taraftaki çukurlardı. Aa, ses izole oldu burada. S. Bir türkü söyle Emre.
Yeşil bağlarında dolu. <laughs> Neydi?
Evet arkadaşlar, Gesi Bağları türküsünün M P dört formatını dinlemek için Emre'yi takip edebilirsiniz.
Rafadan Tayfa.
Huysuzcuğum sen beni sevmiyorsun ama.
Sarmaları getir de yiyelim.
Bizim bir ara küçükken <laughs> değil mi? Televizyonda ne kadar komik ve saçma çizgi film repliği var, varsa birleştiğimiz an bir bir başlıyor, bir Ömer başlıyor. Ben de peşlerinden onlara ayak uyduruyordum. Ama genelde bunu Ömer buluyordu. Ömer ağzımıza bunu doluyordu. Gözlüğü kaybettiğimiz yere geldik.
Daha biraz da tam şu çalılıkların olduğu yer.
Burası tamamen hani burada size gösterebileceğim çok spesifik bir şey yok.
Burası yeşille kahverenginin birleştiği mükemmel bir cennet.
Vay be, nasıl bir sunum abi, inanılmaz. Mağaraya hadi koşalım.
Tam burası galiba.
Bak tam buradan gittik. Bakın böyle gittik arkadaşlar. Birader kapatmışlar bunların şeyini. Ben sana söyleyeyim bak. Ha ha gel gel. Emre şuraya çıkabilir miyim?
Yok kanka çıkamaz.
Aha, basamak var. Arkadaşlar düşersem hakkınızı helal edin.
Vay, basamak varmış.
Yarası çıkar mı ki?
Çıkar. Oradan bir yol var mı orada? Gidiş var mı?
Korkuyorum.
Ben tutarım seni.
Burada sigara içmişler ya. Adam buraya çıkmış sigara içmiş ya.
İnşallah gözüküyorsundur kamerada. Uzak bayağı ama. Bir cisim yaklaşıyor.
Bunların geri dönüşü akşam bacaklarımızda, kalflarda ve kuatlardaki ağrıyla olacak.
Ben sana akşamleyin masaj yaparım ya.
Ne? Tövbe estağfurullah. Millet yanlış anlayacak oğlum. Burada.
Bak şuraya da gösterelim.
Evet.
Şurada bir mağara.
Olay mahalle şurası. Bak buraydı işte ha. Emre.
Hem de işte ha.
Heh, şöyle bir görüntü vardı evet.
Şöyle bir görüntü vardı. <laughs> Beni de çek ama.
Çekiyorum çekiyorum.
Düşme ama. Peki Ömer'in gözlüğünü bulmamız falan yok mu bize panda falan?
Heh bu. <laughs> Kanka o şu an fosilleşmiştir.
Oğlum daha derin bir yerler vardı burada ya.
Burasıydı kanka işte ya.
Ama şurada bir Ömer kayar gibi olmuştu. Beni manzarayla çek. Hadi Osman gidelim. Emre şuraya çıkarsan sana bin dolar.
Buraya.
Şu şekilde şuradan çıkarsan olmayan tüm malımı sana veririm.
Bin dolar. İyi para aslında ya.
Bak.
O zaman ben bir deneyeyim.
Ha buradan bak bak. Ha buradan şöyle tepeden bana el sallayacaksın.
Aha. Tamam.
Çıkarsan.
Deneyeyim o zaman ben. Bin dolar şimdi az para değil.
Dene.
Nasıl şu aradan mı çıkıyor?
Evet. Hadi.
Çivili ayakkabı versen.
Çivili ayakkabıyla dedeme söylesem dedem senden hızlı çıkar. Aynen bir iki buçuk metre falan olsam belki zıplayınca yetişirdin. Tüh.
<laughs> Olmadı.
Bari çaban için bir dolar vereyim.
Olur vallahi yirmi liraya da lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar, burası Paşa, Bağlarbaşı Paşa. Nereydi buraya?
Güzel ver, güzel ver.
Zelve ileride mübarek. Burası Zelve değil. Paşaören.
Ha şöyle.
Paşaören burası. Paşaören'in pek bir numarası yok. Güzel. Hani numarası yok dedim, tabii ki bunlar bir doğa harikası. İnanılmaz uzun yıllar geçmesi gerekli bu tarz oluşumların oluşması için. Rüzgar, yağmur ve güneşin tamamen bir coğrafi şekil harikası.
Alo Gram Bell'le mi konuş? Alo Gram Bell'le mi konuş? Alo Gram Bell'le mi konuş? Kanka ben ona değil de Kar doksan sekizi şey yaptım ya.
Oğlum bu kırılır kırılır. Bunlar tarihi eser, koy şuraya.
Vallahi diyorsun.
Bir yerini kırsan ne yapacaksın? Seni öperler biliyor musun? Oğlum aşağı o silah nasıl kullanılmış zaten neden? Hani üfürsem daha çok etkisi olur yani. Şşş. Cemel. Kıfalek. Emre bu çok kötü kokuyor. Bu beni ısırır mı? Isırırsan var da Cemel. Ya Cemel. Kıfalek. Oğlum tekme atacak, tekme atacak, tekme atacak. Tekme atıyordu az daha bana. Arapça konuşuyor, yine anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Zelve Açık Hava Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şu an Zelve'ye geldik. Gel.
Ağzıma parfüm girdi.
Okutuyorsun kanka şuraya. Okunmuyor mu?
Buyurun. Ters mi tutmuşum?
Güzel.
Yok, yönü fark etmiyor.
Allah Allah.
Alt tarafa yakın tutmak yeterli olur.
Eyvallah, sağ olasın hocam. Kendimi salak gibi hissettim.
Ama kanka okuttuk okumadı yani.
Bakın arkadaşlar, Zelve ören yeri vadiden oluşmaktadır. Peri bacalarının en yoğun olduğu yerdir. Vadideki peri bacaları sivri uçlu ve geniş gövdelidir. Özellikle dokuz ve on üçüncü yüzyılda Hristiyanların önemli yerleşim ve dini merkezlerindendir. Çünkü burada birçok kilise var. iki üç tane kilise var burada. Ve yaklaşık otuz metre derinliğinde iki vadiyi birbirine bağlayan tünel varmış. Tünel açık değildir ama açıksa gireriz ya. Günahı çarmıha gerilerek ödediğini söylemekle birlikte ama diyor dünyaya gelen her bebek günahla doğuyor ve onu temizlemek gerekiyor diye bir şey söylüyorlar. İçeride bayağı haç işaretleri falan var. Yani buranın sistemi böyle işliyor. Arkada da abi de bebişle gelmiş. Şurada bir yere otururuz biz. Güzel, buradan bir drone görüntüsü alalım. Kuş seslerini alabiliyor musunuz? Çıktım bile. Çıkarsam ne yapacaksın? Hemen söyle. Çıktım bile. Çıkıyorum arkadaşlar. Buralara çıkmışlar zaten. Dikkat et ha. Kırılırsa gebeririz. Evet arkadaşlar. Çıktık. İçeride gördün mü? Aşağıda katlara katlar var altlarda.
Evet, evet.
İnerken oraya da bakarız. Şimdi buradan bir drone uçuruşu yapalım. Ondan sonra inerken de bakarız. Zelve'yi de bitiririz bu şekilde. Bakalım nasıl görüntüler çıkacak. Of, yoruldum ha. Karşı mağaralara götüreceğim. Arkada girilmesi yasak olan yerlere sokmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Zelve Açık Hava Müzesi'ni de bitirdik. Drone görüntülerini zaten izlediniz. Ee, şimdi çıktık. Şeye doğru gidiyoruz. Avanos'a doğru. Ee, bir namazı kılacağız. Sonra bir kahve içeriz. Bir de yemek işlerini halletmemiz lazım. Benim yemek işlerim ayrı, Emre'nin işleri ayrı. Hadi bakalım, videonun devamında Avanos'ta görüşürüz.